Merhaba arkadaşlar. Ekim ayı ilişki seti açılımınız için buradayız. Takip etmek isteyenler ve randevu oluşturmak isteyenler için mail adresim ve Instagram hesabım her zamanki gibi açıklama kısmında olacak. Kolektifte en çok ihtiyacı olan Koç burcu dostlarımız için olabilecek en sevgi dolu, en yol gösterici dayanışmayı sunmaları için meleklerimden ve ruhsal rehberlerimden yardım talep ediyorum. Kolektifte en çok ihtiyacı olan Koç burcu dostlarımız için Ekim ayı ilişki seti enerjilerini sevgiyle talep ediyorum. Şimdi önce ortak enerjileri alalım. Şuradan. Bakalım neymiş? Okey. Şunu biraz geri alacağım. <clears throat> Şimdi sırasıyla sizin enerjilerinizi alalım. Şimdiki şu, şu, Koç burcu Ekim ayı enerjileri yok. Çok fazla kart. Biraz sabır. Şu bariz bir şekilde. Şu iki enerjiyi de ayırmak istemiyorum arkadaşlar birbirinden. Tamam. Açık ve net bir mesaj var orada da. Şimdi partnerinizin tarafındaki enerjileri alalım. Çok fazla kart. Bir saniye. Koç burcu Ekim ayı ilişki seti partnerinin. Şunlar ayrılmak istiyor oradan. Onlar bir gelsin. Şeyden emin olamadım. Ee, sır, neyse bir an sıralamadan emin olamadım. Ya bunları geri alacağım ben arkadaşlar. Bana güvenin. İçgüdülerime güvenin. İçgüdüsel olarak bir daha isteyeceğim. Koç burcu partnerinin Ekim ayı. Hı, bakın şimdi çok kararlı iki tane enerji geldi. Okey.
Bunun sebebi ne peki? Bunun sebebi neydi ki? Ee, bir doğrulama isteyeceğim. Çünkü müthiş güzel enerjiler var. Şu. Tamam. Her iki tarafta bir şekilde. Neyse tamam, anlatacağım. Sabırsızlanmayayım yine. Ee, Koç burcu Ekim ayı ilişki seti enerjisi, şu en çok çıkanı alacağım. Dişil enerjiyle ilerlemek gereken bir döngü belli ki sizin için. Partneriniz için enerji isteyeceğim. Koç burcu partneri Ekim ayı. Şu en üsttekini alacağım. Esneklik gerekiyor demek ki. Ee, şimdi o zaman bu durumda buradaki mevzunun senaryosu biraz farklı olduğu için sanırım burada böyle bir zaten konfirmasyon oldu. Tamam. Şimdi mızırdamayı bırakıp e, şey yapacağım. <laughs> Açıklayacağım hepsini. Şimdi burada burası Ekim ayına kadar gelen enerji. Burası daha sonra açığa çıkacak enerjiler olabileceği gibi hali hazırda enerjilerin tamamı bir harita mahiyetinde açığa çıkmış olabilir. Bunları okuyacağım e, şeyin sonunda. Siz söyleyin. Okumanın sonunda. Ya da hatta şimdi hemen ona bir göz atalım. Bana bir izin verin. Evet, yani bu enerji kartlarına hayranım arkadaşlar. Çünkü bütün e, buradaki haritayı özetleyecek mahiyette oluyorlar. O yüzden çok seviyorum. Burada bunun sebebi şimdi anlaşıldı. Her iki tarafında arkadaşlar birbirine esnek davranması gereken bir ilişki var burada. Potansiyel çok güçlü e, fakat belirli katılıkları olan bir ikili var burada. E, sizin de belirli katılıklarınız var belli ki alanınızda sevgili Koç burcu. Partnerinizin de e, esnek ve uyumlu olmanız gerekecek. Zaten okumanın sonunda size bu kartları okuyacağım. O zaman herkes için her şey e, aydınlığa kavuşmuş olacak. Şimdi burada çok güçlü bir başlangıç enerjisi var. Her iki tarafın ortak enerjisi, berraklık dolu, farkındalık dolu, belirsizliklerin birer birer ortadan kalktığı, ilham dolu, fikirlerle dolu, işte iletişimin güçlü olduğu ya da bir takım toksik bazı durumların dahi her iki tarafında bazı toksik durumları keser, kesip attıkları, belki geçmiş döngüdeki bir takım enerjiler, ilişkilerin enerjileri ya da bir takım işte zihinsel dolanıklıklar, bulanıklıklar. Çok güzel bir başlangıç. Çok duygusal mı? Hayır değil ama farkındalık dolu, berraklık dolu, belirgin bir başlangıç enerjisi var. Şimdi burada çok güzel bir kavuşum daha var. Ee, sevgili Koç burcu, zaten görsel o kadar tatlış ki. Bakın burada, ay kartın kenarı, çok üzülüyorum öyle kenarı kalkınca. <laughs> Bakın burada siz bu ilişkide dengeli bir enerji alışverişine kıymet veren, e, enerji, sevgiyi, sevgiyi, bu bir ilişki seti, ortak bir alanda paylaşarak, ortak alanda paylaştığınız sevgiyi çoğaltarak, e, burada çok güçlü bir alışveriş ve dengeli bir alışveriş. Olması gereken bu, dengeli. Ne çok tutmak ne çok saçmak. Kaynakları iki tarafında denge içerisinde paylaştığı ama cömertçe, sakınmadan paylaştığı, suistimal edilmek anlamında değil. E, harika bir enerji. Bolluk bereketi, ilişkide bolluk bereketi çoğaltabilecek bir enerji. Toprak elementi olmasına rağmen tutku dolu bir enerji görülebiliyor burada. Gül zaten sevgi, kalple ilgili bitki, şey, çiçek biliyorsunuz. E, burada kalpten vermek, kalpten paylaşmak. E, buraya geldiğimizde burada zaten e, gayet güzel karşılaşan iki enerji var. Çünkü karşınızdaki kişi de sizi ekip arkadaşı gibi görüyor. Yani e, yani her şeyi, kaynakları, e, bu ilişkideki kaynakları birlikte yaratabileceğiniz, açığa çıkarabileceğiniz, yeteneklerinizi eşit derecede ortaya koyup, güçlerinizi eşit derecede ortaya koyup, sinerji oluşturup çok güçlü yapılar inşa edebileceğiniz. İkisi de toprak elementi. Toprak elementi stabil, kalıcı e, bir şeyler inşa etmekle alakalı element biliyorsunuz. Yani en güvenilir elementlerden biri. Kalıcı, somut, elle tutulur, gözle görülür bir şey inşa etmek istiyorsak ilişkide. E, çok duygusal değildir gene ama yine de azimli, kararlı bir şeyler inşa etmeye çalışan gönüllü iki tane, iki, iki bir çift var burada diyeyim. <clears throat> Şimdi burada sevgili Koç burcu, yalnız içinizde e, şifalandırmakla ilgili mücadele verdiğiniz e, ama bunu son derece başarabileceğiniz de önümüzdeki süreçte görülebiliyor. E, ya burada burası bireyin iç dünyasında yüzleşmesi gereken bir takım karanlık alanlardır. İyileşmeyen yaralar olarak diye adlandırılsa da iyileşmeyen yara diye bir şey yoktur. Burada T geçmişten, çocukluğunuzdan gelen bir takım kalıplar olabilir. Atalardan dahi gelen bir takım kalıplar olabilir. E, içinizde sonradan edinilmiş, dışarıdan edinilmiş bir takım kodların e, işte size hasar verdiği bir alan açığa çıkar burada. Burası işte korku, kaygı, kibir, öfke, kıskançlık, işte olumsuz düşünce biçimi, özgüven eksikliği, özdeğer eksikliği, e, sabırsızlık, yani karanlık e, aslında alanınızda ışıklandırarak, şifalandırarak e, onlarla aynı masaya oturup, onlarla yüzleşip o kodları şifalandırmakla alakalı bir döngü ile de uğ- ya belki geçmişten gelen, dediğim gibi geçmiş ilişkilerinizden gelen bir takım kalıplar da olabilir. Ee, şimdi burada yalnız şu, yani aslında karşınızda size karşı ılımlı, dengeli bir partner var e, diyebilecekken buradaki kartı gördüğüm için ve buradaki doğrulama geldiği için, çünkü burada iki tarafında hoşnutsuz olduğu, yani e, işte bezgin, motivasyonsuz, keyifsiz hissettiği bir hal var. Çok güzel enerjiler olduğu için, burada çok güçlü enerjiler olduğu için buna sebep olan şeyin ne olduğunu sorduğumda her iki tarafında e, birbirinden adalet beklediği, dolayısıyla her iki taraf birbirinden beklentili olduğu sürece muhtemelen kafa kafaya geliniyor. İki taraf da esnemediği ölçüde e, burada hoşnutsuzluk açığa çıkıyor belli ki. İki tarafında zaten bu kartları size okuduğumda gayet açık ve net bir şekilde anlayacaksınız. İki tarafında birbirine karşı esnek, ılımlı yaklaşması, hoşgörülü yaklaşması gerekiyor bu ilişkide. Burada karşınızdaki kişi e, işte bunun gölgesini açığa çıkartıyor olabilir. Bakın gölgesinde böyle bir görüntü var. Yani aslında belki burada işte hırçınlık, işte bir takım hoş olmayan davranış tutumlar açığa çıkabilir. Karanlıkla mücadele ediyorsa birey iç dünyasında. Mesela işte kıskançlık yaşıyorsa işte burada hiç sebep yokken zaten sizinle işbirliği içerisinde bir partner, sizi ekip arkadaşı gibi gören bir partnere negatif bir, olumsuz bir duygu durumuyla yaklaştığınızda burası burayı kompanse edemiyor olabilir, yeterince esnek davranamıyor olabilir yapısal olarak ee, vesaire. Çok uzatmayacağım. Şimdi burayı zaten anlattım. Her iki tarafında hoşnutsuz, keyifsiz ama beyhude bir hoşnutsuzluk vardır burada da zaten. Çünkü tüm kupalar dolu gördüğünüz gibi. Ee, yani birey, her iki bireyin de gözünün önündeki, burnunun ucundaki nimetlere odaklanması gerekirken kendi iç dünyalarında bir uyku hali yaşadığı, e, bire ve bütüne faydası olmayan bir haldir. İki tarafın da birbirine karşı ılımlı, çözümcül, adaletli yaklaşması gerekir. Zaten burada mükemmel bir kavuşum var. Buranın ne kadar boşuna olduğu görülebiliyor. E yani dediğim gibi biraz böyle e, ego boyutunda bir çatışma yaşanıyor burada. Bu ilişkiye yakışmıyor ama arkadaşlar. Şimdi burada e, zaten yıldız kartı var, aşıklar kartı var. Bir ilişki setinde olabilecek en güçlü kavuşumlardan biri.
Ee, siz bu ilişkiyle ilgili sevgili Koç burcu hayalleriniz var, güçlü hayalleriniz var. Yenilikler, güzellikler, şifalanma, dengelenme, bu tür dilekleriniz var ve dile, bu dileklerinizin gerçek olma potansiyeli de oldukça yüksektir yıldız kartı söz konusu olduğunda. Karşınızda da zaten yine ve yine bu ilişkiye inanan bir partner var. Sizinle dengeye, uyuma, aşka, e, kalpten gelen seçimler yapmaya, bir aradalığa, paylaşıma. Yani aşıklar kartı daha ne olsun, yani müthiş bir kavuşum. Yanı sıra şimdi burada da böyle minik bir çarpış, buradaki işte hoşnutsuzluk duygusuna sebep olan şey şu olabilir. Şimdi sizin bu ilişkide e, zaten müthiş bir inanç var burada, istek var. E, yıldızların e, nasıl anlatayım? E, işte yıldızları bir şekilde kendinize çekebilecek olduğunuz gibi güçlü bir inanç var burada. E, istediğiniz bütün güzellikleri. Burada da o inanç görülebiliyor. Zaten burada müthiş güçlü dedim ya, toprak elementi olmasına rağmen kalpten çok güçlü bir paylaşım enerjisi görülebiliyor. Ve sizin bu ilişkiye bakış açınız bu. Olabilecek en büyük bolluk, bereket, bir aradalık, paylaşım, doygunluk, tüm kaynakların çok güçlü bir şekilde paylaşıldığı. Yani bunun sizin vizyonunuz olduğunu söylemek mümkün. Buradaki kartla bu kavuşuyor. Bu sizin vizyonunuz. Ama yavaş ilerlemeniz gerekiyor. Sevgili Koç burcu, yavaş, e, istikrarla, sabırla, inançla, kararlılıkla yavaş ilerlediğiniz ölçüde kalbinizdeki bütün arzulara kavuşabileceğinizi anlatan enerji var burada. Çünkü karşınızdaki birey de bir döngüyü geride bırakıyor. Ee, işte ona kırık dökük hissettiren, zorlu bir döngüyü, hayal kırıklığı, huzursuzluk, başarısızlık, mutsuzluk hissettiği, ona böyle hissettiren bir takım olayları, insanları, döngüleri ve dahi bu duyguları geride bıraktığı bir döngü ışığa doğru ilerliyor. Zaman tanımanız gerekir burada. O yüzden de burada bu enerji dediğim gibi açığa çıkmış olabilir. Bu iki tarafında biraz işte birbiriyle alakalı hoşnutsuz duygulara kapıldığı. Çünkü beklentili tutumlar sergiliyorsanız, özellikle de burada manipülatif vesaire tutumlar açığa çıkıyor olabilir. Böyle bir ufak bir çarpışma var. Çok önemli bir şey yok. Burada güzel potansiyel çok yüksek. Bu iki kartı hatırlayın. Gelelim bunlara. Şimdi önce sizinkini okuyacağım sevgili Koç burcu. Evet. Şimdi başı başkalarının çekmesine izin verin. Gücünüz küçük jestlerde, yumuşak farkındalıkta ve bilinçli teslimiyette yatıyor. Dizginleri bırakırsanız gerçekten istediklerinize kolayca yaklaştığınızı göreceksiniz. Gördünüz mü ne kadar güçlü bir doğrulama var burada? Sakin, yavaş adımlarla, inançla, yani süreçleri itip itekleyip manipüle etmeye çalışmayın. Ee, <clears throat> Ya da karşınızdaki bireyi, öyle söyleyeyim. Ee, başkalarının hareketleriyle kendilerini ifade etmelerine izin vererek size kim olduklarını ve sizin için kim olabileceklerini göstermelerine izin verin. İzin verin. Burada bu potansiyel var. Sadece burada bir belirli adımları tamamlaması gereken bir partner var. Zaman tanımanız gerekiyor. Ee, şimdi karşınızdaki kişi çapraz izleyiciler de oluyor biliyorum. Ee, sizin de kartınızı okuyalım. Her ilişkide yeni deneyimlere açık olmak ve yeni şeyler öğrenmek önemlidir. Şu anda gereken katılığı bırakmaktır. Her zaman haklı olmak zorunda değilsiniz. Öyle değil mi? Burada şöyle bir şey olabilir. Ee, işte ya sana bu kadar işte güçlü bir şey sunuyorum ama işte yine de yaranamıyorum. E, çok fazla üstüme geliyorsun. Bir şeyleri geride bırakmam gerekiyor. Ya da işte bana şöyle böyle davranıyorsun, karanlık tarafında geliyorsun, adil olmaya çalışıyorum ama zorlanıyorum gibi şeyler oluyor olabilir burada. Sevgili Koç burcu'nun partneri. Esnemeniz gerekiyor sizin de. Ee, her zaman haklı olmak zorunda değilsiniz, öyle değil mi? Mutlu bir uzlaşmaya varabilirsiniz. Hala gereksinimlerinizi karşılayabilirsiniz. Ortak noktada buluştuğunuz zaman her şey güzel olur. Ee, <clears throat> Bu kartın bir okumada çıkması aynı zamanda sizin tipiniz olmayabilecek ama hayatınızda size uygun eş konusundaki fikirlerinizden kolaylıkla vazgeçmenizi sağlayacak kadar özel olacak biriyle karşılaşabileceğinizin de bir işareti olabilir. Esnek olun, bu seçimi yaptığınızda memnun olacaksınız. Yani evet, şu anda burası sizi zorluyor olabilir ama esnek olduğunuz takdirde burada potansiyel çok yüksek arkadaşlar. Ee, özetle bu kadar. Seviyorum hepinizi. Bir dahaki okumada görüşmek üzere.